Murat Bey, Murat Bey.
Buyurun.
Türkiye'de her iki dakikada bir insanlar Fuzul'le ev sahibi, araba sahibi oluyor diyordunuz ya. Hani nerede bu insanlar ya?
Filiz Hanım.
Beyefendi, ben motorumu Fuzul'le aldım.
Ahmet kardeşim.
Ben de arabamı iki gün önce Fuzul'le aldım.
Az önce evimizi Fuzul'le aldık.
E biz de varız. İlk evimizi Fuzul'le aldık.
Herkes Fuzul'de. Sen neredesin?
En yakın Fuzul şubesi nerede?
yüz elli tane şube var. Birine denk gelirsin.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Türkiye'de her iki dakikada bir birimiz evini, arabasını Fuzul'le alıyor.
Kestik. Murat Bey'in repliği doğru olamaz. İki dakikada bir mümkün değil.
Yönetmenim doğru, iki dakikada bir.
Olamaz efendim.
Biz mesela dün aldık evimizi Fuzul'le.
Abi çay istiyor musun?
Ya bırak şimdi çayı.
Hocam biz de yeni evimizi Fuzul'le aldık.
Vallahi ben de yeni arabayı aldım Fuzul'le.
Arkadaşlar çekim paydos. Yönetmen Fuzule.
Merak etmeyin, birazdan gelir. Fuzul her yerde. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Murat Bey, yeni büyük proje var mı?
Her iki dakikada bir birinizi Fuzul'le ev, araba sahibi yapıyoruz. Fuzul'den daha büyük proje olur mu?
İki dakikada bir mi?
Evet abi. Ben yeni arabayı Fuzul'le aldım.
Biz de hayalimizdeki evi Fuzul'le aldık iki gün önce.
Esas flash haber bu. Hadi Fuzul'e.
Biz bize kaldık.
Asıl gala Fuzul'de.
Türkiye'de her iki dakikada bir birimiz, her ay on binlercemiz Fuzul'le ev ve araba sahibi oluyor.
Bize Fuzul lazım.